Şimdi arkadaşlar sorun yaşıyorum. O yüzden maçı oynayacağım ben dedim. Daha yeni açtım maçı zaten. Çok sorun için burada. İsminde Pepe az konuşmuş. Oo, hop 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 hop. Oo, gol at gol, dur dur. 3. Abi vuramazsan şey yapamazsın. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Oy yardı yardı arkadaşlar. Biraz zaten bir oldu. Ne yaptım ya? Öldü. Evet lan. Ya. Evet. İlk golümüzü atacağız şimdi böyle. Şimdi belki de atamayabiliriz. Gel lan buraya oğlum. Gel lan gel lan. Ana. Aha yandım yandım. Ananı ananı. <coughs> Mortis beni öldürdü ya. Arkadaşlar benim bir tane karakterim var. Yeni karakter çıktı. Hem de efsaneden size söyleyeyim. Söyleyebilirim. Aa! Apas verdim valla. Doğru biliyorsan söyle. Bir tane sen zaten bizim ülkesi. Ama. Ben mi gol attım? Bak şimdi orada attım ya. Ben de ben attım. Bunun kalemini alıyorum. Açıyorum. Kalemi. Aa bak. Sülüp gel. Keşke sülüp gelseydi. Aa bak. <laughs> Sobek. Aa bak sobek. Aa bak. Sobek. Mercedes. Al şu yeni versin. Bana benziyor. Aa bak. Sobek. Mercedes. Evet. Sobek. Mercedes. Videomuz 4 saat olacak. Belki 4 saat olmayabilir. Ya 4 saat olacak ya 1 saat, 1 saat, 1 saat.
Let's go explore.
Videoyu yayınlayacağım valla. Yayınlayacağım valla, yapacak bir şey yok. At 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 at. Abinin tek vuruşu varmış ya. Tek vuruşu varmış. Tek vuruşu olmuş. Annemle şeyini kaldırdım.
Arkadaşlar, videoyu durduruyor. Başlayalım arkadaşlar. Belki şey yapabilirim. Bir dakika. Hop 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 hop. Ben benim arkadaşlar ne yapayım? Ne yapayım? Anladım. Gel lan. Oo. Bir gibi iki tane gibi olmuyor. Keşke bir iki tane gibi olsun. 3 dakika, 4 dakika olacaktı. Ben bunu 10 dakika yaparım arkadaşlar. Hem de bir de efsaneleri almaya çalışacağız. Karakter çıkartmaya çalışacağız. Çıkartamazsak da artık yapacak bir şey yok. Hop hop hop. Öleceğim öleceğim. Çok az canım kaldı. At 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 at. Kendi. Şu altta görüyor, üstte görüyorsunuz. Abi pas ver. Poco da var bizim takımda. Poco var mı? Poco'nun kostümünü aldım. Bedavaya veriyor. Ben aldım. Poco'nun kostümünü aldıysanız yorumlara yazın. Ben Poco'nun kostümünü aldım. Göstereyim. Oy! Ay, gol atacağız. Berabere bitecek oğlum. Hazır mısın? En güzel yanı geliyor. En güzel yanını çekeceğim. En güzel yanını kesmeyeceğim. Yanını kesmek istemiyorum. Attı onu. <laughs> Alın lan alın lan. Gol attığımız için kazandık valla. Gösterdik mi? Bizimkiler gol atmıyor. Şimdi göstereyim. Tamam, çıktı. Oo. Hadi bakalım. <coughs> Açıyorum. Ananı. Ananı. Oo, Brawl Pass mi? Çok iyi. <laughs> Çok az kaldı hadi baba, çok az kaldı. 32, 38, 38 bin. 32 bin. 32 bin kastım, 32 bin kastım. Başlıyorum. Bunlar çok şey. Ananı, 8 bit var. Güzel 8 bit var. Na, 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 na. Abi zor durumdayım. Abi zor durumdayım vallahi. Zor durumdaysam size pas veririm zaten. Korkmanıza gerek yok abi. Korkmanıza gerek yok. Attım abi. 10 saat olacak diyor size söyleyeyim. Yine 6 saat olmuş zaten. Ya da uzatalım. Yok yapalım ben videoyu.
8 saat olabilir. Ya da 18 saat olabilir. Bir dakika. Arkadaşlar, bir de şimdi ben bir de 17 olmuş. Alsam dur. Çekin. Şimdi nasıl yaptığımızı söyleyeyim. Atıldı. Şuraya basıyorum. Basıldı. Şuraya basıyoruz. Ve kırmızı koyduğum noktaya basıyoruz. Sonra buraya giriyoruz. Sonra şuraya basıyoruz. Şuraya. Buraya kırmızı kapladığım yere. Şimdi buraya bastım. Oluştu. Evet, şimdi bu kim çarptı? Bunu çağırmış. Ya da bunu çağırmıyorum. Çağırmıyorum. Bunu ne yapalım? Edgar. Ya da böyle yapmıyor ya. Yaparım böyle. Yani keşke Pierce alabilseydim. Biz onun üzerine sonuçta. Bir olmuş olsun. Bir elmas olsaydı çok iyi olurdu. Neyse.
So awesome!
Aa, ya neydi ya? Pierce, Pierce, Pierce. Pierce'in şeyini ama almayacağım. Pierce alacağım diye. Şimdi de şey yapsam. Ben bunu almaya çalışsam ya indirimde. Kendim. Bir sürü karakter indirimde ben kazanayım. Oo, bu ne? Ben dükkandayım ya. Çık şuradan. Al. O da bayağı bir şey. Şimdi şöyle şöyle geç. Evet, şimdi arkadaşlar El Primo var, Shelly var, onlarda bir de Spike var.
Spike.